Ben bir şey istemeyeyim, ne erzak isteyeyim ne bir şey. Ben tek arabamın bulanmasını istiyorum. Ben tek arabamı isteyeyim ki ben kağıt toplayayım, çocuklarımın geçimini ondan yapayım.
Beğendin mi abla?
Allah razı olsun, güzel olmuş. Ana.
Üçünü de biz sen yaptırdık abla.
Üçü benim.
Üçü de senin abla. Üç tane arabam var.
Aa, bir tane yeter.
Bunu da bilerek şey bıraktım ki dedim belki sen kendi çuvalın dik korsun üstüne.
Ha, Allah razı olsun. Ben şok oldum ha, inanın.
Biz açıkçası biraz bekledik. Dedik ki yani bunu çalan hırsız bile vicdan yapabilir. Çünkü Hayriye ablanın başka dünyada bir geliri yok. Çıkıyor sokaklara. Nasip olursa, denk gelirse yani oradaki topladığı kartonla plastikle iki tane yavrusuna bakmaya çalışıyor. Yok baktık yani bu arabanın geri dönüşü olmadı. Geçen her günde Hayriye ablanın zararınaydı yani işe gidemediği için.